Hayatımızda bizi özel kılan en değerli şey olaylara verdiğimiz tepkiler aslında. Bu tepkileri de belirleyen detaylar genellikle yetiştirilme tarzımız, çevremizdeki insanlar, onlarla olan iletişim şeklimiz, onların bize karşı olan yaklaşımları, bu gibi şeyler belirliyor bana kalacak olursa. Hayatı nasıl yaşamamız gerektiğine dair herkesin çok fazla fikri var. Genellikle insanlar kendi yapmak istedikleri şeyleri yapamadığında size önerdikleri için çok fazla cüretkar olabiliyorlar. Bunu yapmalısın, böyle yapmalısın, şöyle yapmalısın diye. Ama bana soracak olursanız insanların ne dediğini çok da fazla umursamamak gerekiyor. Çünkü herkesin çok farklı yaşam tarzı, hayata çok farklı bakış açıları var. Yani aynı evde yetişen kardeşler bile birbirine asla benzemiyorken sizden başka bir yerde bulunan, başka bir ortamda yetişen bir insanın size benzemediği, sizin gibi düşünemediği alanlarda onlardan tavsiye istemek çok da doğru bir yaklaşım değil aslında bana soracak olursanız. Ha Yasin neden böyle düşünüyorsun diye soracak olursanız, bence bu olay günümüzde artık çok yaygın bir hale gelmeye başladı. Herkes bir konuda fikir sunmak zorundaymış gibi hissediyor. Bir şeyler hakkında fikir belirtmek zorundaymış gibi hissediyor. Belki bunlardan birisi de benim. Ben de genellikle çok fazla fikrimi belirtirim. Bana sorulduğu durumlarda tabii ki. Bana sorulmayan durumlarda çok da fazla umurumda değil açıkçası. İş harici. Bazen konu iş olduğu zaman lak diye bazı konulara atlayabiliyorum. Çünkü adı üstünde iş. Yani. Hatırlarsınız belki bundan birkaç sene önce genellikle konuştuğum şeyler hep iş üzerine olurdu. Hayatım hep iş ekseni etrafında dönerdi. Ve tek önceliğim işti. İnşa etmek zorunda olduğum bir kariyer varmış gibi hissediyordum. Ama bunun bir yanılgı olduğunun farkına çok sonradan vardım. En son işte Temmuz ayında istifa ettiğim dönemde, son iş yerimde çok zor zamanlar geçirdim. Çok uzun bir zaman değildi. Yaklaşık 3-4 aylık bir süreydi yanlış hatırlamıyorsam ama benden götürdüğü şey o kadar fazla ki yani o döneme şu an dönsem ne yapacağımı hala daha bilmiyorum yani üstünden o kadar uzun zaman geçtiği halde nasıl bir tepki vereceğimi hala bilmiyorum yani çözüm şu an için bile hala istifa etmekmiş gibi geliyor orada olsaydım eğer. Ama günün sonunda ne yaparsak yapalım hayat devam ediyor. Hala daha devam ediyor. Devam etmek zorunda. Bitmeyecek dediğimiz her şey bir gün bitiyor ve biz farkına varmıyoruz bile.
Bu da çok aslında karmaşık bir durum. Sürekli bir arayış içindeyiz. Sürekli bir korku halindeyiz. Her şeyin çok çabuk değişmesini istiyoruz. Ve bitmeyecekmiş gibi geldiği için kaçmak çok doğru bir çözümmüş gibi geliyor. Kimilerine göre kaçmayıp yüzleşmek gerekiyor. Mücadele etmek gerekiyor tabii ki. Ama bazen de ben yapamıyorum ya demek gerektiğini düşünüyorum ben. Yani demek ki bu benlik bir şey değil. Ben bunu yapamıyorum deyip kapıyı kapatıp çıkmak gerekiyor. Ama hiçbir yerden kötü çıkmamak gerekiyor. Yani kapıyı kapatıp çıkmak daha doğru. Çarpıp çıkmak değil de en azından bir veda. Ben veda etmenin her zaman çok erdemli bir davranış olduğunu düşünüyorum. Ortadan kaybolmak, kimseye veda etmemek bence doğru bir hamle değil. Yanlış bir hamle gibi geliyor bana. Tabii ki öyle olduğu zaman <clears throat> aslında birazcık insanların ne düşündüğünü çok umursayan biriyseniz bir noktada kendi vicdanınızı da rahatlatmak istiyorsunuz aslında. Yani bazı şeylerin yarım kalmış hissettirmesi hayatımızın ilerleyen dönemlerinde karşımıza çıkabiliyor. Ve bunu bir alışkanlık haline getirmemek gerekiyor bana soracak olursanız. Bir alışkanlık haline geldiği zaman o zaman toksik birisi oluyorsunuz işte. İnsanların hayatında kötü anılar bırakan birisine dönüşüyorsunuz. Yani ne kadar çabalarsanız çabalayın aslında bir noktada hep insanlar sizinle ilgili iyi anıları anımsamayı bırakıyor. O kötü detaylar kalıyor herkesin aklında. Yani herkes işine geldiği gibi diyorlar ya. Tam olarak öyle aslında bakacak olursanız. Tabii bu belki birazcık hayata bakış açınızla da alakalı olabilir. Neden diye soracak olursanız, yaşadığınız bazı şeyleri deneyim olarak görüp bunlardan ders çıkarıp önünüze bakmanız çok kıymetli. Bu deneyim sürecinde tanıdığınız insanları iyi veya kötü olarak sınıflandırmamak, onları sadece sürecin bir parçası olarak görmek bence daha doğru. Çünkü birine iyi demişsin, kötü demişsin, ne fark etti? Sonuçta hayat devam ediyor dediğim gibi. Hayat bir şekilde yaşanıyor. Önümüze farklı sınavlar çıkıyor, farklı yol ayrımları çıkıyor. Bazen kötü kararlar, bazen iyi kararlar almak zorunda kalıyoruz. Ama bu bir noktada işte dediğim gibi sürekli karşımıza çıkıyor. Bazen önümüze bakmamız gerekiyor aslında. Demek istediğim şey bu özünde. Yaşadıklarımızdan ders çıkarmak ve önümüze bakmak.
Ben birazcık daha durulduğumu düşünüyorum iş konusunda. Özellikle kariyer konusunda çok büyük isteklerim, heveslerim ve arzularım kalmadı. Buna da işte o Temmuz'da istifa ettikten sonra yaklaşık bir 3 haftalık, <clears throat> 4 haftalık bir köy maceram oldu. Kastamonu'ya gittim. Kastamonu'da kaldım bir süre. İşte sabah saat 5'te 6'da kalktım her gün. Güzel kahve yaptım. Oturdum böyle ormana karşı. Saatlerce düşündüm. Ne yapabilirim, neyi değiştirebilirim diye. Şimdi soracak olursanız bulunduğun konumdan çok mu mutlusun? Yani ne değişti hayatın diye soracak olursanız pek bir şey değişmedi aslında. Yine aynı meslek, yine aynı iş. Sadece farklı bir yerdesin aslında. Bu da sürecin bir parçası. Ya ne olacağımızı bilmiyoruz ya. İşte yarının belirsizliği sürekli kendini koruyor orada. Yarın sürekli ben belirsizim diyor. Karşımıza ne çıkacağını, ne kararlar alacağımızı hiçbir zaman bilmiyoruz. Bu detay da aslında hayatı yaşanılır kılan çok önemli ufak bir şey, aslında tanımlayamıyorum da yani ne olduğunu bilmiyorum. Ama hayatı yaşanılır kılan bir olay olduğunu biliyorum. Çünkü baktığınız zaman hani büyük kararlar, <clears throat> aldığımız büyük kararlar bazen sonucunda ne yaşayacağımızı bilmediğimiz bir şekilde alınıyor. Ve o kararı alan da biziz. Yani olduğun yerde mutluysan değiştirme o zaman. İleriye gitmek istemiyorsan, ilerlemek istemiyorsan değiştirme, yerinde kal. Gibi gibi sorular ortaya çıkabiliyor. Günümüzde çok fazla var bu iş karmaşası. Özellikle bizim kuşakta işte 95-97 arası kuşakta ben iş kaygılarının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu bize çocukluktan beri empoze edildi. Yani sürekli iş, iş, düzgün iş, oku, okulunu bitir. Ve konu buraya kadar geldi aslında. Bundan sonrası tamamen bize kalmış. Baktığınız zaman hani ne yapmak istiyorsun? İşinle mi anılmak istiyorsun yoksa yaşadığın hayatla mı? Hayatımızın değerini, kıymetini biz belirliyoruz. Tamam, iş orada. İş sürekli orada kalmaya devam ediyor. Ama bir noktada yaşamak zorunda olduğumuz bir hayat da var. Sevmek zorundayız, sevilmek zorundayız. Yeni insanlar, yeni yerler keşfetmek zorundayız. Bunu ne kadar yapabiliyoruz?
Çevremizdeki insanların bunun üzerine ne kadar etkisi var? Birazcık da bunu düşünmek lazım. İşte bu yüzden diyorum ya, körle yatan şaşı kalkar. Yani etrafınızdaki insanlar çok karamsarsa ve düşüncelerinde aşırı derecede radikallerse bir şekilde bundan siz de etkileniyorsunuz. Ve hayata karşı bakış açınız olumlu ya da olumsuz etkileniyor. Bir noktada etkilenmek zorunda zaten. Hani sürekli bunları duyuyorsunuz. O insanlarla görüşüyorsunuz. Ne yapabilirsin? Yani onların aklındaki düşünceyi değiştiremezsin. Eğer çok çabuk etki altına alınan biriysen sen etkileniyorsun. Senin düşüncelerin olumsuz etkileniyor. Ne yaparsan yap, ne kadar çabalarsan çabala. Belki bu yüzden yeni şeyler keşfetmenin aslında bu noktada motivasyon kırıcı aşamaya gelmesinin ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani etrafımızdaki insanların aslında, ya herkes tabii kendi mücadelesini veriyor. Kendi deneyimlerini paylaşıyor, kendi düşüncelerini paylaşıyor ve bu çok kıymetli bir şey aslında. Hani ben nasıl ki yaşadığım olumsuz bir deneyimi insanlara aktarıp ya bakın işte bu tecrübedir, böyle olmuştur diyorsam bazılarının da bunu paylaşmaya hakkı var. Sonuçta bir komünüz baktığınız zaman. Herkes kendi deneyimlerini ve tecrübelerini paylaşıyor. Ama herkesin gittiği yol farklı. Bundan ne şekilde etkileneceğimiz bize kalmış. En başta dediğim kısma dönüyorum aslında. Ya işte çevremiz, ailemiz, yetiştirilme tarzımız bunda çok büyük rol oynuyor, bana soracak olursanız. Hayatta değişiklik yapmanın zamanının geldiğini hissettiğiniz bazı dönüm noktaları oluyor. Ya benim hayatım artık böyle ilerleyemez. Bir şeyleri değiştirmem gerekiyor diyorsunuz. Ve gerçekten buna eminsiniz. Ama yeteri kadar motivasyonunuz yok. Çabalamak istemiyorsunuz. Bu yine bizim kuşakta olan bir şey aslında. Hani kimse sıyrıldı bu durumdan. Ama genellikle herkes artık evde oturayım, telefonun başında, bilgisayarın başında, yatakta, televizyonun karşısında. İstediğim her şey beni bulsun. Ayaklarıma kadar gelsin. Ben şanslıyım. Ben kaybetmem. Benim kaybetme ihtimalim yok. Gibi bencil duygulara kapıldığımız bir çağda yaşıyoruz. Bu birçoğumuz için geçerli. Aslında içten içe hepimiz biliyoruz bunu. Ama dillendirmek istemiyoruz çok fazla. Ne kadar inkar edersek edelim. Bence kötü bir çağda yaşıyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Tabii bu da <laughs> şey oluyor aslında, hani suçu kendinde aramayıp yine farklı detaylarda aramak oluyor ama Birçoğumuzun aynı fikirde olduğunu düşünüyorum ben bu konuda. Evet, neyse. Yine uzun uzun konuşup bir şeyi çözüme kavuşturamadık ama en azından bir şeylerin, bazı detayların farkında olduğumuzu bilmek bence çok güzel ve kıymetli. Hoşçakalın.